Evet sevgili izleyiciler, sevgili Seda Diker'le olan sohbetimize devam ediyoruz. Kısa bir ara verdik ama biz sohbetimize burada zaten devam ettik. Seda Hanım'ı ben gördüğüm zaman bırakmak istemiyorum zaten. <laughs> Şimdi Seda Hanım, demin dediniz ki işte yarım kalan bir ilişki söz konusu olduğunda, diyelim ki her şey çok güzel başladı, flörtler çok güzel, yemekler falan derken bir ay, 1,5 ay, bazen daha kısa, bazen biraz daha uzun derken biz her şeyi çok yoğun yaşarken karşı taraf birden kesti.
Evet. Evet. Kesti.
Ve biz inanılmaz büyük bir üzüntü yaşamaya başladık. Neden böyle oldu anlayamıyoruz.
Evet.
Bir özür bekliyoruz, o da gelmiyor.
Evet.
Ama siz dediniz ki o özürü getirebiliriz. Nasıl getireceğiz o özürü?
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Bunu bütün kadınlar adına soruyorum.
Evet, Türkiye'nin en son, en modern problemi, ilişki problemi daha başlayamadan ben hayal kurarken karşımdaki kişinin çat diye kesip başka bir şeye geçmiş olması.
Evet.
Bir kere nedenini anlamam gerekiyor. Anlamazsam kesinlikle acıdan kaçamıyorum. Fakat karşı tarafta açıklama yapmak istemiyor. O zaman ne olacak? Hem anlaşılmak istiyorum, hem belki kendimi anlatmak istiyorum, hem belki özür bekliyorum bir şekilde.
Hı hı.
Şimdi bunu bir de görülmeyen bir manyetik alan dünyası var. Şimdi fizik dünyada bir takım işler Arap saçı gibi kilitleniyor ve burada kalıyor. Ama fizik dünyada siz ne kadar mesaj da atsanız, telefon da açmaya çalışsanız, engelleniyorsanız, geçiştiriliyorsanız o zaman başka bir şey yapıyor olmanız lazım. Ne kadar duygunuz varsa negatif, onlar bir topraklanarak, yani tepkisi verilerek tek başınıza bir bedenden atılacak.
Hı hı.
Bu en önemli birinci adım. İkinci adım, onu düşünmeyi kesmeniz lazım.
Ama yapamıyoruz.
Düşünmeyi, evet, evet,
Ne yapacağız? Çok sinirliyiz o anda, çok hırslıyız, çok üzgünüz.
evet ama onun da bir formülleri var, onları da söyleyebilirim.
Evet.
Tabii ki biraz zor yapması fakat yapılıyor. Hiç merak etmeyin.
Hı hı.
Düşünmeyi kestiğiniz an merkezinize döndünüz demektir.
Evet.
Bir çay düşün, karıştırıyorsun. Böyle de şey yaptığın zaman yuvarlak, o merkezde bir vakum oluşuyor mu? Her şey merkeze döner. Her şey merkeze çekilir. Bu böyledir. Ben kendimi merkeze alırsam bütün enerjiler bana çekilir. Bu bir prensiptir. Dolayısıyla eğer gerçekten karşı tarafın kendisini bana açıklamasını yani istiyorsam, getirtmek istiyorsam burada merkez olmak zorundayım. Bunun için düşünmeyi keseceğim, negatif duygumu atacağım, elektriğimi ve hayatımı, kendi hayatımı merkezime alacağım. Bu üç prensip.
Düşünmeyi nasıl keseceğiz? Ben bir yöntem öneriyorum aslında.
Evet.
Hadi izleyenlerimiz için de mini bir yöntem vereyim.
Evet.
Ya uygulaması kolay değil, uygulayamayan yardım alır ama belki uygularlar. Şimdi bir defter edinin. Bu defterin içine böyle günlük sakın olay yazmayın. Negatif hiçbir olayı yazmanızı istemiyoruz. Sadece tepkinizi vereceksiniz. Sabahleyin 1 saat, 2 saat, gün içinde hangi akşam da olabilir.
Evet.
Ama başka bir saatte bu konuyu düşünmeyi kendinize yasaklayacaksınız. Nasıl olsa şu saatte düşüneceğim. İlk etapta zor olacak. Bu size bir hafta 10 günlük bir çalışma.
Evet.
10 gün sonra düşünmediğinizi göreceksiniz. İlk 1-2 saat tepkiyi verip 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 verip.
Hı hı.
Duygusuyla belki yastıklara vuracaksınız, belki çığlık atacaksınız yastığı kapatıp ama bir deşarj oluyorsunuz. Söylemek istediklerinizi bir yere yazıyorsunuz. Sonra defteri kapatıyorsunuz. Ondan sonra aklınıza gelen her şeyi yarın deftere yeniden yazarım diyorsunuz. Ve sonunda da o biliyorsunuz ki 10-15 günlük çalışmanın sonunda karşı tarafa iletmek istediğiniz cümleler 3 veya 4'e inecek. Fazla olmayacak. O cümleler ortaya çıktığı zaman kendinize söyleyin, deyin ki o cümleler ortaya çıktığında ben onu karşıma alacağım ve bunları söyleyeceğim. Bu kadar. Başka hiçbir şeye gerek yok. Bunu yaptığınız zaman beyin otomatik olarak bunu algılıyor. Duyguyu boşalttığınız için, söylemek istediklerinizi deftere yazdığınız için ve özet çıkartıp bir çalışma yaptığınız için beyin hayalle gerçeği birbirinden ayırt edemediği için güzel bir programlama yapmış oluyor ve böylelikle siz düşünmeyi çok minimuma indiriyorsunuz. Bu arada lütfen çok sevdiğiniz şeyleri yapmayı unutmayın. Her gün bir motivasyon şarkısı, sizi en çok coşturan o müzikle dans ederek güne başlayın ve ara ara o şarkıyı dinlemeye devam edin lütfen.
Evet. Evet. Çok güzel ifade ettiniz. Deneyelim bakalım. Yani ekran başındaki izleyicilerime istinaden de şey yapıyorum, konuşuyorum.
Deneyin.
Şimdi ayrılık acısı çekmemizin en büyük sebeplerinden biri de bundan sonra onun kadar mükemmel biri gelmez.
<laughs> Bu cümleyi şöyle, ben hep ilişkiyle ilgili workshoplar düzenlerim.
Evet.
15-20 kişi gelir. Hepsi aklı başında çok hoş kadınlar. Anlatıyorum, anlatıyorum. İşte bunu yaparsanız daha iyisi olacak. Şunu yaparsak daha iyisi olacak. Sonra 2-3 saat anlatıyorum, soruyorum. Daha iyisi var mı diyorum. Hayır diyor. <laughs>
Yalnız 20 kadın, 20'si de dolu kadın, 20'sinin mükemmel erkeği de başka.
Evet. Evet.
Öyle de bir durum var değil mi?
Evet, evet. Aynen öyle. Yani bulunmaması imkansız.
Hı.
Sadece biz kendi üstümüze düşen çalışmayı yapacağız. Ödevimizi yapmazsak daha iyisine rastlayamayız. Onlara görünür değiliz çünkü. Bunu anlayalım. Yani ben bir restoranda şöyle bir yürüdüm.
Evet.
Eğer atıyorum çok özgüvenli değilsem ya da o gün çok canım sıkkınsa çok da dikkat çekmem, değil mi?
Hı hı. Evet.
Yanından geçerim bir kişinin. Belki çok büyük aşk potansiyelimiz var ama görünmem. Ama çok özgüvenli, çok mutlu, çok coşkulu bir anımda herkes dönüp bakar.
Evet.
Şimdi bu bir prensip.
Aura ile alakalı değil mi?
Tabii ki ama bu auranın içinde benim de değiştirmem gereken bazı şeyler var. Örnek veriyorum, kıskancımdır.
Evet.
Ve ben biliyorsunuz tırnak içinde söylüyorum. Trip atmak çok herkesin bildiği bir deyim.
Evet.
Ama bu ne demek? Kapris yapıyorum. Karşı tarafı cezalandırmak, sürekli laf sokmak veya işte canını sıkmak istiyorum ki suçlu hissetsin, bana istediğimi yapsın.
Evet.
Köle efendi ilişkisi kurmaya çalışıyorum. Herkese bakmasın, onunla konuşmasın, bununla konuşmasın. Bu bir örnekti. Başka şeyler de olabilir. Benimle daha çok vakit geçirsin diye manipülasyona girebilirim. Kaprisler yapabilirim, küsebilirim. Bunun gibi şeyleri çok uzun süre yaptığımda frekansı da bozuyorum tabii ki, bunu da unutmayalım yani.
Evet.
Dolayısıyla benim ilişkilerimde bir süre sonra frekans bozulduktan sonra ayrılık, itme, birbirini itme başlıyor. Ben bunu çekime sokabilmem için tekrardan bunu dönüştürüyor olmam ve bunları topraklıyor olmam gerekiyor.
Evet.
Ve bunları eğer kesemezsem, diyelim ki bu ilişkiyi düzeltemedim, topraklayamadım, frekansı bozarak devam ettim, İlişki koptu. Bu ayrılığın sonunda dönüp açacağım defterimi, neleri yanlış yapmış olabilirim? Neler korkuyla yapıldı? Neler manipülasyon amaçlı yapıldı?
Tabii bunları objektif değerlendirecek bir düşünce yapısına sahip olmak da şart değil mi?
Evet. Evet. Aksi takdirde hep ben karşı tarafı suçluyorsam, ben tertemiz pırıl pırılsam bir sonraki sefere aynı problemi yaşayacağım.
Hı hı. Gene aynı kriterlerde bir insanla karşılaşacağız.
O zaman evet, daha iyisi gelmez. Ama eğer ben gerçek anlamda kendimi geliştirecek adımlar attıysam, lütfen çok emin olsun herkes, çok daha iyisi yola gelecek, hem de yani karşınıza gelecek, yolda olacak ve siz onlara görünür hale gelmiş olacaksınız.
Evet. Görünür hale gelmekten kastınızı ben anlıyorum ama siz tekrar bir ifade ederseniz sevinirim.
Evet. Evet.
Hani,
O tip kişilerin yani daha iyi, daha bağ kurabilecek, daha sevgi dolu,
hı hı. Evet.
daha sizi kıskandırmayacak,
Hı. Daha doğru insan değil mi?
daha fazla vakit ayıracak kişiler size bakıp aa fark edecek.
Evet.
Yani aman Allah'ım burada Seda varmış, Nefise varmış, aman Allah'ım diyecek ve çekici bulacak bir anda.
Fark edici, evet. Hı.
Bunlar tamamen görünmeyen bir dünyada duygularımız ve düşüncelerimizin üretmiş olduğu elektrik akımı, manyetik bir kod var.
Evet.
Bunu okuyarak oluyor. Auralar birbirini okuyor ve biz öyle aşık oluyoruz zaten.
Evet. O zaman şöyle söyleyebiliriz Seda Hanım. Yani biz hak etmediğimiz, daha azına layık olduğumuz sürece daha iyisi bizi görmüyor.
Aynen öyle.
Değil mi? Yani o zaman biz daha iyisine ait olabilmek için hak etmediğimiz insanlara dur demeyi, hayır demeyi öğrenmeliyiz kadın olarak.
Aynen. Evet. Evet. Evet.
Evet. Şimdi bazen Seda Hanım şöyle durumlar oluyor. Hani ilişkiye çok önem vermiyoruz, başlıyoruz işte giderken aman ne bileyim işte var ama işte güzel gidiyor, tanımaya çalışıyorum derken birdenbire işler tersine dönüyor ve adam uzaklaşıyor. Bu sefer gözümüzde o adamı büyütüyoruz. Nasıl bana bunu yaptı, neden gitti diye.
Evet. Evet.
Doğru erkeği nasıl tanıyacağız, doğru erkeğe nasıl davranacağız bu ayrılıkların yaşanmaması adına ne yapmamız lazım?
Bir kere en baştan bazı erkekler, yani erkek için konuşuyorsak bu kadın için de geçerli. Erkek de yanlış kadına gidebiliyor.
Evet. Evet.
O kişi ilk baştan daha sinyalleri veriyor.
Hı hı.
Mesela bir anda aşırı ilgi gösteriyor. Aşırı ama. Sonra bir anda pat diye çekiyor kendini. Çok iyi bilinsin ki aşırı ilgi gösteren birisinin altyapısında herhangi bir sebep, geçerli bir sebep yoksa
Evet.
o kişi mutlaka sizi gökdelenin tepesine çıkaracak ve bir anda bırakacak.
Sebepten kastınız yani uzun bir yaşanmışlık, hatıralar, paylaşımlar yoksa da birdenbire altı boş bir şekilde göklere çıkarıyorsa sizi aynı şekilde yere de bırakacaktır diyorsunuz.
Evet. Tabii ki, yani örnek veriyorum, şey de olabilir.
Hı hı.
Yani o kişi hayatında ilk defa aşık olmuştur. Hiç aşk yaşamamıştır. Bir anda hani ne olduğunu şaşırır ve sürekli görüşmek isteyebilir. Yani normalin dışında davranabilir o kişi çünkü aşkı ilk defa yaşıyordur.
Evet.
Mesela böyle şeyler olabilir.
Hı hı.
Ama onun haricinde rutin, çok da aşk görmediğimiz bir durumda örnek veriyorum. Birinci dakikadan sevgilim, birinci dakikadan aşkım demek Birinci dakikadan nereden aşkım yani?
Çok sağlıksız değil mi?
Çok sağlıksız.
Ve neden böyle bir hitap şekli insanlar seçerler ben anlamış değilim yani. Orada tamamen herhalde yapay kullanılan sözler bunlar. Gerçeği ifade edemez.
Tabii ki. Şimdi daha tecrübesiz birisi bana aşkım dedi ama deyip beklentiye giriyor. Halbuki karşı taraf onu herkese kullanmış zaten. Otomatik ona da kullanıyor.
Evet.
Böyle şeyler olabilir. En çok bozulma riski olan ne biliyor musunuz? Açlıkla. Açlıkla kapıldığım ilişkiler. Örnek veriyorum. İlgi açlığım var. Çocukluğumdan beri yeterince sevgi, ilgi görmedim. Birisi de çıktı bana bir anda çok güzel ilgi verdi. Ben ona öyle bir kapılırım ki her saniye benim olsun isterim. Ben normu normalde beklemem gerekeni aşıp aşırı yakasına yapışırsam ve ilgiyi kestiği anda çok canım yanarsa o zaman o ilişki başlamadan biter.
Hı hı. Evet.
Mesela bu da örnektir.
Hı hı. Evet.
Benden kaynaklı. Yani neyi açsam onu bulduğum anda aşırı üstüne düşmeyeceğim. Gene her zaman söylediğim gibi hayatımı, yani benim merkezimde kendi hayatım ve gündemim olacak.
Evet, kesinlikle. Şimdi genelde peki Seda Hanım ayrıldığımız zaman etrafımızdan fikstir bu. Hep aynı sözleri duyarız. İşte zaten sana layık değildi. Zaten sen ona fazlaydın. İşte hak etti.
Evet.
Sen daha iyilerine layıksın gibi.
Evet.
Bunlar doğru telkinler mi? Neden bunlara giriyoruz?
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Şimdi bu çok güzel, çok güzel örnek oldu ya. Çok seviyorum seni. Ne güzel sorular soruyorsun. Şimdi burada bir duygu skalası var.
Ben de size. Evet.
Bakın Doktor Hawkins 30 yıl araştırma yapmış. İnsan duygularını skalaya dizmiş. En altta en acı verenleri koymuş. En üstte de coşku verenleri, haz verenleri. Acı verenler arasında en altta utanç var.
Evet.
Sonra yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyor. Utanç, suçluluk, vicdan azabı, pişmanlık, keder falan diye gidiyor. Şimdi biz eğer 150'nin altına düşersek dayanamıyoruz ve bağımlı hale geliyoruz. Hırs yapıyoruz.
Evet.
150 frekans birimi olarak koymuş bunu. 150 değerinde, biraz daha yukarıda. Şimdi bu ne demek? Ben bir ilişkiden koptum, ayrıldım, acı çekiyorum.
Evet.
İlk tutunduğum şey öfke. Bana onu yaptı, bana bunu yaptı, nasıl yapabilir? O kötüydü zaten, ben iyiydim, o kötüydü. Şimdi bu bana belli bir güç veriyor. Niye veriyor? Çünkü bağımlılık enerjisi 125, Öfke 150 bağımlılıktan kurtarıyor beni.
Evet.
Onun için ilk etapta etrafımdaki kişiler benim öfkemi dinleyecekler.
Evet.
Ondan sonraki ikinci basamak kibir. Niye? Çünkü kibir 175, 200'e vardım mı nötr oluyorum, rahatlıyorum. 175'e zıplatıyorlar. Arkadaşlarım bana telkin veriyor. Zaten sana yakışmıyordu o. Daha iyisine layıksın.
Evet.
Sana kimler kimler var.
Evet.
Şimdi ben bunu yaptığım zaman bedavadan kibire geçtim.
Hı hı.
Bir rahatladım ama tedavi olmadım. Bir anda bir ay iyi gezdim, 2 ay iyi gezdim. Onun bir resmini gördüm bir yerde başka birisiyle. Çat, dipteyim.
Evet.
Tekrar. O yüzden bunlar sağlıklı şeyler değil. Gerçekten dönüşmek gerekiyor.
Evet. Şimdi Seda Hanım, ayrıldık diyelim. Yine çok büyük bir acı hissediyoruz. İşte kendimizi çok kötü hissediyoruz. Ne yapsak o acıdan kurtulamıyoruz. Ve asla aramam diyoruz. Ama sizin dediğiniz gibi belli bir noktaya geliyor ve bir yerde bir resmini görüyoruz.
Evet.
Eski bir aldığı hediyeye rast geliyoruz vesaire. Ve aramam dediğimiz halde sonra arıyoruz.
Evet. Evet.
Bu aramalar doğru mu?
Bana güç kaybettirecek, prestij kaybettirecek bir şey bu.
Hı hı. Değil mi?
Görüntü de zaten benim bir duruşum olmalı.
Kesinlikle.
Yani ben eğer bir kişi bana istediğim gibi, layık olduğum gibi davranmıyorsa ben ona neden yazıyorum ki? Ne elde edeceğim? Yazdığım zaman bana daha iyi davranmayacak. Bunu biliyoruz. Mantığımız bunu biliyor. Ama biz bunu ne kadar bilsek de o an geldiğinde baş başa kalıyoruz telefonla. Parmağımız orada duruyor ve o şeye basalım mı basmayalım mı? Genelde basıyoruz. Bunun için bir topraklama öneriyorum ben. Topraklama biliyorsunuz ki kendi başınıza kalıp yeniden tekrarlayalım. Duygularınızın tepkisini kendi başınıza vermek. İsterseniz bağırın, isterseniz yastık dövün, isterseniz yazarak yapın bunu. Ama bir o gerilim bir çıksın.
Evet.
Ona söylemek istediklerinizi lütfen küçültün, küçültün, 3, 2, 3 cümleye indirin. Ondan sonra yazacaksınız mesaj, ancak öyle yazın, ben diliyle yazın. Açıklama istiyorsanız bunu isteyin. Ama bir beklentiniz olmasın.
Evet.
Bu çok önemli bir şey.
Süremizin sonuna geldik ama son bir soruma yanıt istiyorum sizden Seda Hanım.
Tabii.
Şimdi bütün bu bahsettiklerimizin hepsi aslında kadınların kendilerini değersiz hissetmelerinden kaynaklanıyor. Yani kendimize hak ettiğimiz değeri vermeyi bilmiyoruz belki de.
Evet.
Bütün hepsi bu sorunun temelinde bu yatıyor. Bir kadın kendine hak ettiği değeri vermek için, kendi değerini öğrenmek için neler yapmalı diye son bir cevabımı alayım sizden, sonra kapatalım.
En güzeli. Bir erkek bir kadına nasıl davranır biliyor musunuz? Kendiniz kendinize nasıl davranıyorsanız.
Bu birebir kopyadır. Onun için önce kendinize değer verin. Bunu nasıl yapacaksınız? Birinci planda siz gelin. Her zaman kendinizi mutlu tutun, coşkulu tutun. Bir baş mutluluğunuzu ve beklentinizi bir kişinin iki dudağı arasına koymayın. Bunu nasıl yapacaksınız? Sözlerle davranışlar birbirini tutmadan beklenti yok. Bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Ağzınıza sağlık. Bakın şurada size nasıl söyleyeyim bir 5-6 sayfa daha soru var ve ben sadece bunları sorabildim.
Ya.
Çok güzel ilerledi. Şu an evet memnunum geldiğiniz için ama <laughs> içime de sinmedi. İnşallah başka bir zaman diğerlerini de sormaya vaktim olur. Başka bir zaman tekrar sizi konuğumuz olarak alırız.
İnşallah.
Ayağınıza sağlık Seda Hanım.
Ben teşekkür ederim. Çok mutlu oldum bugün yine.
Evet. Biz de aynı şekilde. Evet sevgili izleyiciler, bugün de programımızın sonuna geldik. Seda Diker'in yeni kitabı Aşkın Galibi gördüğünüz gibi bugün ilk günü çıktı. Takipçileri de faydalanabilirler diyoruz efendim. Hafta sonu bizim saat yok biliyorsunuz. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi yeniden beraberiz. Woman TV'den bir yere ayrılmayın.